Doğal. Bak yataklar, yorganları doğal. Evet.
Hızlı. Bu bile de oldu.
Oradan kaçmıştım.
Ya benim o evden çok güzel fotoğraflarım var. Bu evin bak yukarı.
Ya ben geri çekeyim.
Tam orada
Başkanınkiler var.
Tabii ki bizim Türkiye Küçük Oteller Derneği 250'ye yakın üyesi olan bir dernek. Biz Türkiye'nin her tarafındayız. Sadece belli bir bölgenin temsilini yapmıyoruz. Yani İstanbul'dan tutun, Çanakkale, Bozcaada, Ayvalık, Bodrum, Marmaris, Kuşadası, Alaçatı, Kaş, Kalkan, Antalya, Kapadokya, Tarsus, Hatay, Antep, Eskişehir, Konya, Ankara, Safranbolu ve Karadeniz'de birçok üyemiz var. Yani biz 250 üye, 5000 yakın odası, 10.000 yatağı olan ve de 2500 tane personele istihdam sağlayan bir kuruluşuz. Aslında bizim kıymetimiz zaten vardı. Fakat bu dönemde bu kıymet daha çok anlaşıldı. Yani insanlar baktılar ki izole olabilecekleri, rahat tatil yapacakları yeri daha net tespit ettiler. Eskiden bu kadar değildi. Tereddüt içinde kalıyorlardı. Yani işte çok mu pahalı kalacağız veya istediğimiz şeyi alabilecek miyiz? Çünkü bir 5 yıldızlı otel alışkanlığı var. Şimdi onlara rakip olarak konuşmuyorum ama şöyle bir şey var. 5 yıldızlı otellerde resmi ama küçük otellerde samimi bir hizmet görürsünüz. Ve bu yüzden biz hakikaten bu pandemide popüler olduk. Bence eskiden de popülerdik ama şimdi daha çok popüler olacağız. Yani şimdi şöyle söylüyorlar, eğer Ukraynalı ve Rusyalı turistleri kaybedersek %31 kaybımız olacağını söylüyorlar. Şimdi geçen sene 2 milyon Ukraynalı, işte 4,5 milyon civarında falan Rus gelmişti. Toplamda 6,5 milyon yapıyor. Bu sene 9 milyon veya 10 milyona yakın turist bekleniyordu. Tabi savaşta aslında bir an önce bitmesini istiyoruz. Bunlar tabii çok kötü şeyler. Savaş hiçbir zaman istemeyiz. Ama bu özellikle Ukrayna'nın çok büyük bir kaybı olacak. Yani bence Ukraynalılardan hiçbir şekilde bu sene faydalanamayacağız. Yani bunu söylemek de kötü bir şey aslında. Önce orada insanların sağlığı, yaşamları önemli. Yani bir an önce bu savaşın bitmesi lazım. Hani yani o yüzden tabii ki şu anda bile Rusya'dan ve Ukrayna'dan gelen bir sürü insan var. Ama bunlar bir kaçış içerisinde geliyorlar. Ki gönül ben böyle olmasını istemezdim. Yani savaş olmasını insanlar ya hakikaten buraya gerçek anlamda tatil yapmaya gelsinler. Anıları olsun, çocukları güzel tatil yapsın. Yani öyle olmasını isterdik ama şunu söyleyeyim. Ben çok net bir şey söyleyemiyorum. Yani belki 2 milyon, 3 milyon Ukrayna veya Rus da gelebilir. Ama bundan daha da az olabilir. Ama belki savaş biter. Zaten pandemi de şekillendi biliyorsunuz, birazcık daha bitmemiş ama yani bu sene eğer hiçbir şey olmasa gerçekten çok başarılı bir turizm geçireceğimizi düşünüyorum yani.